Selamlar, sevgiler, sevgili takipçi dostlarım. Uzun süredir görüşemedik sizlerle. Bildiğiniz üzere ülke olarak bir imtihan sürecindeyiz. Gerek deprem sebebiyle mağduriyet yaşayan kardeşlerimiz, gerekse aynı acıyı bir nebze yaşayan ve onlarla paylaşmaya çalışan bizler. Dünya yaratıldığı andan itibaren benzeri birçok elim olaylar yaşadı insanoğlu. Burada bizim yapmamız gereken birlik ve beraberlik üzere tekrar ayağa kalkabilmemiz. Hepsinden maide Rabbim yine kullarıyla birlikte ve beraber. Peki şöyle bir sual gelebilir aklımıza. Neden Allah kullarına böyle bir zulüm yaşattı? Ya da yaşatır ki? Öncelikle bilmeliyiz, Allah kuluna zulmetmez. Elimizden gittiyse ve kaçtıysa bir şeyler, bu olmadı bizim için. Demek ki başka bir plan hazırlanıyor diyebilmeliyiz. Evet, zordur, güçtür yeniden başlayabilmek, ayağa kalkabilmek. Sabır gerekir ama mükafatı çok daha büyüktür. Allah'a karşı zannımızı iyi tutmalıyız. Bizim Rabbimiz kullarına zulmeden değildir. Zulmetmez, zulmedeni sevmez. Mevla Teala buyurur ki, bizim kulumuza olan tavrımız, onun bize karşı olan zannı neyse odur. Bizim zannımız güzeldir ya Rabbi. Biz seni severiz ve biliriz ki sen de bizi seversin. Bu yaşadığımız olaylarda senin bizim için muradın nedir? Zannımız sana muhteşemdir ve bu kabilde neyse kabulümüzdür. Yardımını bizden esirgeme ya Rabbi.